Sevgili seyirciler, Bakü-Tahran hattında casusluk krizi yaşanıyor. Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi İran istihbaratına çalıştığı belirlenen bir casus ağını ortaya çıkardı. Ayrıntıları alacağız. Bakü'ye gidelim. Fatih Avanos karşımızda. Mesele önemli. Detaylar için sendeyiz.
Kasım ayı başında aslında bu operasyonlar başlamıştı. Bir şebeke çökertilmiş ve iki Kasım'daki o operasyonlarda on dokuz Azerbaycan vatandaşı da gözaltına alınmıştı. Soruşturmaları ise devam ediyor ve o operasyonda yine İran Büyükelçiliğine ait araçlarla da yine Azerbaycan'ın birçok bölgesinde düzenlenmesi planlanan o miting ve protesto gösterilerine ilişkin afişler ve dokümanlar da bulunmuştu. Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi dün akşam saatlerinde bir kez daha yeni bir operasyon daha gerçekleştirdi ve yine bu kurumdan yapılan açıklamada özellikle Azerbaycan'ın Hazar Denizi petrol filosunda gemi kaptanı olarak görev yapan Zahir Askerov'un teknik takibe alındığı ve Askerov'un bu teknik takip sırasında İran'ın e, e, Askerov'un özellikle Hazar Denizi'nde Azerbaycan Deniz Kuvvetleri'nin e, tatbikatları, buradaki yabancı firmalar ve temsilciliklerin çalışanları, bunların il, ilişki ağı ve diğer taraftan da petrol ve doğalgaz boru hatları, kemerleri gibi stratejik öneme sahip noktaları görüntülediği ve topladığı bilgileri de yine İran e, Güvenlik Servisi ile paylaştığı ifade edildi. Askerov'u birazcık da ona ilişkin ayrıntılar vardı. İran'ın Kum kentinde eğitim aldığı ve bu dini eğitimini aldığı sırada da İran Güvenlik Servisi ile işbirliğine girdiğinin belirlendiği ifade edildi. Askerov'un faaliyetlerini e, maddi menfaat karşılığında yaptığı da yine burada yapılan açıklamada belirtildi ve diğer taraftan da yürütülen soruşturma ve teknik takip kapsamında beş kişinin tutuklandığı da burada ifade edildi. İran Özel Servisinde çalışan başka bir grupta ve ona yardımcı olan akrabaları da yine tutuklular arasında olduğu ifade edildi. Dediğimiz gibi petrol ve doğalgaz hatlarının geçtiği araziler, havalimanları, buradaki Azerbaycan ordusuna ait insansız hava araçlarının görüntülenmesi, sayılarının belirlenmesi. Şöyle çok dikkat çekici bir ayrıntı daha vardı açıklamada. Haziran iki bin yirmi ikide Bakü'de gerçekleşen Teknofest'teki yine buradaki insansız hava araçları, yerli ve milli ürünler, bunların görüntüleri, fotoğraf ve videolarının da yine bu istihbarat kaynaklarına e, servis edildiği burada yapılan çalışmalar neticesinde belirlendi. E, bazı tutukluların yine dediğimiz gibi İran'da dini eğitim aldığı ve bu arada da buradaki Azerbaycan'da devam eden siyasi ve sosyal süreç, e, askeri birliklerin yeri, komuta kademeleriyle ilgili de bilgilerin para karşılığında İran Güvenlik Servisi'ne aktarıldığı belirlendi. Önemli bir operasyon Kasım ayı başında aslında işte dediğimiz gibi başlamıştı. İkinci ayağını oluşturuyor ve dünkü operasyonlarda da beş kişinin tutuklandığını ifade edelim. Bir de son dakika bilgisi verelim. Az önce Gürcistan Güvenlik Servisi'nden de bir açıklama yapıldı. Burada da yine İran Güvenlik Servislerine çalıştığı belirlenen bir Pakistanlı'nın e, Gürcistan'da yaşayan bazı İsrailli vatandaşları suikast neticesinde buraya görevlendirildi ve bu şebekenin de çökertildiği yine Gürcistan makamlarından da yapılan açıklamayla kaydedildi.
Azerbaycan'da, Gürcistan'da işte casusluk krizine ilişkin, özellikle İran lehine çalıştığına ilişkin bir takım e, operasyonlar düzenlendi. Ayrıntıları paylaştı bizimle Fatih Avanos Bakü'den sevgili seyirciler.